Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler, sizlerle arkadaşımla oyun oynuyoruz. Video başladım diyeyim. Video başladım. Let's go. Let's go arkadaşlar. dokuz bin sekiz yüz elli sekiz kupayım arkadaşlar. yedi yüz elli gün oldum. Büyük kutudan büyük kutuyu açtım. Şey çıktı arkadaşlar. Kalenin bir tane aksesuar vardı arkadaşlar. Unuttum, ismini unuttum. İleri giden, ileri giden böyle. Kazmasını açıyor, ileri gidiyor. İsmini unuttum. Yorumlara yazarsınız arkadaşlar siz. Helal, bizim Frank çok iyi oynuyor arkadaşlar. Çok iyi oynuyor. Haha. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel oynuyoruz. Arkadaşlar bu videonun şerefine bir on yirmi like atalım. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bizim takıma ne oldu ya? Arkadaşlar inşallah gol yemeyiz. İnşallah gol yemeyiz. İnşallah gol yemeyiz. Ama ya ama ya. Şu çok güzel oynuyor arkadaşlar. Şu Dali çok güzel oynuyor. O yüzden Daryl. Hayır. Hayır. Arkadaşlar elimizdeki maçı verdik. Eksi dört. Püf, arkadaşlar eksi dört ne demek ya? Elimizdeki maçı verdik ya. Elimizdeki maçı verdik arkadaşlar. Devam olsun. Bir maçtan bir şey olmaz. Bir maçtan bir şey olmaz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Arkadaşlar video like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum da yapın arkadaşlar. Sizinle ne videosu çekeyim başka arkadaşlar. Hep gameplay atıyorum. Başka ne videosu atayım? Çık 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 çık. Ya bana verme sen. Attım sen doğru. Hadi Yusuf atabilirsin onu. Ah be. İsminden öyle diyorum normalde. O yüzden.
Hayır ya, hayır ya. Ne oluyor arkadaşlar bize? Görüşürüz. Bu, bu eli de kaybedeceğiz. Ondan sonraki eli kazanacağız. Görürsünüz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi adamlar pusmuş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaybettik bu eli. Umudu kestim artık ben de. Kaybettik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaybettik. Bilmiyorum, belki comeback bir geri dönüş olabilir mi? Yok arkadaşlar, olmaz bu takımdan. Ben bir deneyeceğim comeback'i. Alan Yusuf, Alan Yusuf. Hadi be kanka. Hadi be. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu Rico bir şey demek istemiyorum. Kötü oyuncu. Trolleyen arkadaşlar. Trollüyor böyle insanları. Böyle oyuncular geldi mi arkadaşlar? Ben bildirmeyi bildirme nasıl bildirildiğini size söyleyin yorumlarda arkadaşlar. Bildireceğim onlara. O elimden geldiği kadar bildirme tuşuna basacağım. Rico trollüyor arkadaşlar. Oynayamıyor. beşte duruyor. Gördüğünüz gibi trollüyor arkadaşlar. İşi gücü troll troll. Şöyle adamlar bize gelmemeli. İyi adamlar gelse de kazansak, kazansak keşke. Bir on bin kupa olamadım. Gördüğünüz gibi kaybettim. Arkadaşlar moralimizi düşürmeyi yok. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Ben saldım arkadaşlar, saldım. Ben comeback gelmez. Rico oynamayı bilmiyordu arkadaşlar. Rico oynamayı bilmiyor. Hadi be Yusuf, bir gol. Hayır ya, tuttu ya. Son dakikada ya. E, eksi sekiz yedik arkadaşlar. Şimdi iyi takım gelecek, görüyorsunuz. Rico tamam. Eğer bunu kaybedersem eksi beş yiyeceğim arkadaşlar. İnşallah kaybetmeyiz. Ben şurada pusayım, kendimi unutturuyorum. Siz gidin. Ama ben beni gördü.
Ana beni aldılar arkadaşlar. Maçı kaybettik. Bildiğimiz gibi ben böyle yirmi rütbeli karakterlere girmek istemiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaybettik maçı. Ben biliyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz bu oynamayı bilmiyor. Mal yani açıkçası. Demek istemiyorum ama mal. Arkadaşlar bir moral diye moral olsun arkadaşlar bana da like atın. Moral olsun bana. Bir like atın da. Moralim olsun. Kaybediyoruz zaten. Bir moralimiz olsun ya. Abi iki kişilermiş ya. Abi oynamayı bilmiyor ki bizim takım. Bizim bu oynamayı bilmiyor arkadaşlar. Olsun, moral bozmak yok. At artık, at artık, at artık. Hayır ya. Ama ben sana zamanında at dedim ya. Kaybettik arkadaşlar, belli oldu artık. Ben orada yargı da atayım, burada biz kaybedelim he. Bu yakıştı mı? Yakışmadı arkadaşlar değil mi? Can basayım bir dakika. Canım da olsun. Ya ölmeyeceğim ya. Uf, arkadaşlar. Of. Olsun, moral bozmak yok. Arkadaşlar her like benim bir moralim olsun. Yorum da yapın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi klasik klasik bot geliyor arkadaşlar. Bo bot. Eksi beşimizi yedik. Ben biliyorum arkadaşlar. Ben soyu çalayım. Sen şey, şeyli al. Şeyli al. Ben soyu çalıyorum. Sen şeyli al. Sen şeyli al abi. Let's go, tamam. Böyle oynayalım. Arkadaşlar eksi yemek istemiyorum ya. Eksi yani kötü.
Gördüğünüz gibi Spike var arkadaşlar karşıda. Bizde El Primo var. Oynamayı bilmiyorlar arkadaşlar. El Primo falan. Hiçbiri oynamayı El Primo bilmiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beni iki vuruşta alıyor. El Primo'ya bakın arkadaşlar şimdi. Gördüğünüz gibi El Primo. Abi eksi yemekten bıktım ya. Bu maç bitsin, kapatacağım videoyu arkadaşlar. At şunu, at şunu. Ya aç şunu dedim ama ya. Aç şunu dedim ya. Aç şunu El Primo dedim ya. Hele şükür El Primo attı. Aa, çok zor gol. Geldim. Öldüm arkadaşlar. Hayır ya. Hayır ya. Gol yiyeceğiz. Hayır ya. Hayır ya. Abi benim canım az. Senin canın az. Niye gidiyorsun ki? Olsun arkadaşlar. Her like benim şeyim, moralim. Bekle pusuculuk. Öldüm arkadaşlar. Maç kaybettik arkadaşlar. Kaybettik. Bizim bu El Primo ile iş yapamayız. El Primo gol at hadi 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 arkadaşım. Hadi arkadaşım gol at. Hadi at golü, at golü arkadaşım. Atamadı gördünüz arkadaşlar, ben ne dedim? Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben ne dedim? El Primo bot oynuyor, bot. Sanki bot var onda. Bot oynuyor. Bot oynuyor arkadaşlar. Böyle oyuncular arkadaşlar niye yüksek kupaya geliyor? Yani böyle oyuncular niye niye böyle on bin kupa olacak kişiliğe geliyorlar arkadaşlar ya. Ben de kendimi çok iyi oynuyorum demiyorum arkadaşlar. Ben de kendime göre iyi oynuyorum. Ama bizim takım benim takım arkadaşım El Primo bot arkadaşlar.
Gol yiyeceğiz arkadaşlar. İçimden bir ses o diyor. Gol yiyeceğiz diyor. Gol yiyeceğiz. Hayır, hayır. Kaybettik arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuz böyleydi. on bin kupa video, on bin kupa olduğum videosu yakında gelecek. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Goodbye.